Arkadaşlar, malumunuz olduğu üzere biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde 1995 yılından itibaren özellikle İslam felsefesi, genelde felsefe tarihini okumalarımızı Türkistan, Türkiye irtibatının felsefi temelleri, fikri temelleri, bilimsel temelleri bağlamında okumaya çalışıyoruz. Felsefe Anadolu'da yeniden yurtlandırmak dediğimiz bu projenin temel özelliği Arap ve Fars akıllarının dışında gelişmiş olan tefekkürün, üç tarzı tefekküründen birisi olan Türk düşüncesini, Türk felsefesini güncellemek. Bu çerçevede biz biliyorsunuz İlimlerin Sayımı adlı eseri merkeze alıyoruz. Burada dil düşünce irtibatını kurduktan sonra Tanrı'nın evreni nasıl yarattığını pozitif ilimlerle, talimi ilimlerle olacağını söyleyen Farabi'nin niçin yarattığını ise ilahiyat felsefe ilimleriyle olduğunu, medeni ilimler, fıkıh, ahlak ve kelamla da bu tahsil-ü saadenin yeryüzünde nasıl sağlanacağına dair perspektifleri var. Bu bağlamda biz işte kelam, fıkıhı Ebu Hanife perspektifini merkeze alıyoruz. İşte 12 Kasım'da Ankara'da işte o İmam Serahsi'yi, Özgen'i'deki o seçkin alimin bakış açısını inceledik. Maturidi kelamda ve onun işte Osman el-Oşi zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk resmi ilahiyat fakültesi orada biliyorsunuz. 2 yıl orada görev yaptım ben. Ahmet Yesevi'yi zaten üzerinde son derece duruyoruz. İslam öncesi perspektifle Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği yeni sistem çerçevesinde okumaları, varlığın birliği öğretisi bağlamındaki perspektifi nasıl güncellediğini, bu anlamda İbn Arabi'den öncelendiğini, Yunus Emre'nin o Türkistan'daki bu mütefekkirin Anadolu'daki temsilcisi olduğunu falan söylüyorduk. Ama bilimle ilgili olan kısım her zaman eksik kaldı. Burada biz hep Biruni'yi merkeze alıyorduk ve diyorduk ki bunun pozitif ilimlerdeki şeyi de bir Biruni'dir. Çünkü niye? Onun özellikle o bilimsel yöntem açısından şeyini, perspektifini son derece önemsiyoruz. O Kitab-ı Tahkik Malil Hint adlı eserinde hakikat sevgisine, eleştirel düşünceye, keskin gözleme, dünya kültürlerine karşı şaşırtıcı derecede bir açıklığa ve objektifliğe sahip olduğunu söylüyoruz. Yani bilimsel yöntem açısından son derece tutarlı, yani net bir şekilde söylüyor ve işte bir şeyde anladığı zaman onu anlamadığını açıkça söylüyor falan. Bir de Uluğ Bey var biliyorsunuz. Onu herkes biliyor ama bizim esas perspektifimiz şuydu. Felsefe, kelam ve tasavvuf bu eşgüdümlü okurken Bu Anadolu'da doğrudan etkisi olan alimler kimdir diye baktığımız zaman işte Davudul Kayseri'yi görüyoruz. Kadızade Rumi'yi görüyoruz. Kadızade Rumi'nin de işte mesela bu eğitim karşılıklı oluyor. Yani o dönemde Anadolu'da işte Beylikler dönemi var. İşte daha sonra o Selçuklu ve Osmanlı Osmanlı Devleti var. Burada eğitim gören gençler, seçkin zekalar Mısır'a, işte Buhara'ya, Semerkant'a, Harezm bölgesine, Türkistan'a, Horasan'a ve Maveraünnehir'e gidiyor. İşte mesela bunlardan birisi Davudul Kayseri. Burada eğitim gördükten sonra Mısır'a gidiyor. Mısır'dan sonra Orhan Bey tarafından kurulan İznik Üniversitesi, İznik Medresesi'nde müderris oluyor, öğretim üyesi oluyor, profesör oluyor biliyorsunuz. Ve bu anlamda felsefe, kelam ve tasavvufu eşgüdümlü okurken, o varlığın birliği öğretisini okurken aynı zamanda pozitif ilimlerle de çok iyi. Biz artık bu bir seri yapacağız. Bu eksikliğimizi gidermek için Kadızade Rumi ve Ali Kuşçu ile başlayıp diğer Anadolu'daki Atayurt İç Asya dediğimiz o ana yurdumuzdaki bilimsel düşünceyi, dini düşünce, felsefe, kelam ve tasavvufta uzman olan alimlerle birlikte nasıl bu felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmaya katkıda bulunduklarını merkeze alacağız. Kadızade şunun için önemli ayrıca benim açımdan. Şeyh Bedrettin'in de arkadaşı, onunla birlikte aynı hocadan ders alıyorlar. Birisi Horasan civarına, öbürüsü Mısır'a gidiyor. Şeyh Bedrettin geri dönüyor, işte o Fetret dönemindeki çalışmalar, yani fıkıhla ilgili çalışmalarını falan hep biliyorsunuz. Ama Kadızade dönmüyor. Fakat iki tane seçkin talebesini, işte Ali Kuşçu'yu ve Fethullah Şirvani'yi Anadolu'ya gitmeleri için teşvik ediyor ve bu insanlar Osmanlı'da matematiğin, astronominin bir nevi kurucusu oluyorlar. Dolayısıyla Kadızade'yi de bu anlamda Osmanlı'daki astronomi ve matematiğin kurucusu alim olarak da görenler var. Şimdi şey ne? Kadızade'nin özelliği, yani o dönemde hep bu bilimsel faaliyetler birbirlerine geçmiştir. Molla Fenari'den ders alıyor. Molla Fenari de İznik'te, İznik Üniversitesi'nde öğretim üyesi iken işte Bursa Kadılığı'na atanıyor. Buna ilk o temel dersleri ondan aldıktan sonra işte Horasan'a, Maveraünnehir, Semerkant'a gitmesini tavsiye ediyor. O da hocasının tavsiyesine uyuyor. İşte önce Cürcani'den dersler alıyor. Fakat orada pek istediğini bulamadığı için Semerkant'a gidiyor. Semerkant niye önemli? Semerkant Emir Timur'un bilimin merkezi yapmak istediği yer. İroniye bakın, bizim Özbekistan işte Uluslararası Sempozyum Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde düzenlendiydi. Bu ileriye dönük Toplumsal barış açısından da önemli bir katkı diye düşünüyorum. Şimdi Emir Temur Semerkant'ı büyük bir ilim merkezi yapmak istiyor ve torunu oğlu Şahruh, Şahruh'un oğlu Uluğ Bey zaten temel İslam bilimlerinde ve modern bilimlerde çok iyi yetişmiş, iyi hocalardan ders almış. İşte Kadı Şehzadeyken Kadızade'den de ders alıyor. Ve işte yönetime de geçince Meraga'da Tusi'nin işte o büyük rasathanesini örnek alarak o da yıkılmış. Daha büyük bir rasathane, oldukça teknik aletlerle dolu bir rasathaneyi hayata geçiriyor. O işte beraber oranın başına şeyi getiriyor. Kaşi, Gıyasettin Cemşit el-Kaşi'yi getiriyor. Beraber işte kurmaya başlıyorlar falan. Daha sonra o vefat ediyor. Kadızade Rumi hem öğretim üyesi hem rasathanenin başına geçiyor. Ardından da o da vefat edince Ali Kuşçu geçiyor. Dolayısıyla Zici İlhani, Zici Uluğ Bey, Zici Hakani denilen perspektif yakın işte bu ortaya çıkarttığı buluşlar yakın döneme kadar hakikaten işte o pi sayısı ya da işte günler sayıları falan filan hemen hemen bugüne yaklaşık doğruların keşfediliyor. Hatta o kadar ki 1800 yılına kadar da takvimler o Zici İlhani'ye göre şey yapılıyor. Şimdi Kadızade Anadolu'dan oraya gidiyor. İşte Davudul Kayseri Anadolu'dan Mısır'a gidiyor, geri dönüyor. Kadızade'nin talebeleri dönüyor. Onun 3-4 tane eseri var. Bunlar mesela birisi Haşiye Ale Tahriril Mecisti, Batlamyus'un temel eserine dair Nasreddin Tusi'nin Tahrirül Mecisti adlı eserine Nizamettin En-Nisabir'in de yazdığı Tabir-i Tahrir adlı şehrin bazı zor yerlerini açıklayan bir haşiyedir. Ben burada kitap isimlerini size söylemeyeceğim ama şerh ve haşiyeden hareketle şunu söyleyeceğim. Ankara İlahiyat Fakültesi işte Türkiye'deki felsefi arka planı en güçlü fakültelerden birisi ama maalesef bize hep Osmanlı'nın geri kalmış döneminde işte bu şerhler, haşiyeler oldu ve yeni bir perspektif geliştirilemedi falan dediler. Biz de talebeyiz tabii, nereden bileceksin? Daha sonra o felsefe okumaları yoğunlaştığı zaman, ben bir de tefsir hadis bölümündeydim. Lise mezunu ve matematik bölümü mezunu biri olarak. Sonra ODTÜ'de felsefe derslerine başlayınca master derslerine orada bilim tarihi dersler aldık. Matematiğin, astronominin, evrensel dilin, tabii Hüseyin Atay Hoca'nın hakkını yemeyeyim, o hep söylerdi ama genel perspektif öyle. Sonra öğrendim ki o işte sosyoloji derslerine iniyordum aşağıya lisansta aynı zamanda. Hermenötik denilen bir perspektifin geliştirildiğini, kutsal kitabın, edebiyat metinlerinin oluşturulması için Manevi bilimler, tinsel bilimler denen perspektifin geliştirildiğini falan söyledi. Ve orada yorumların, şerhlerin, haşiyelerin bizim tabirimizle her dönem klasik metni yeniden okuyan o günkü toplumsal şartlar içindeki önemli metinler olduğunu gördüm. Sonra baktım ki ben bizde mesela işte Kadızade Rumi'nin eserine o kadar çok şerh, haşiye ve talik yazılıyor ki bunlar da birbirinden farklı perspektif. Bunun felsefi açıdan ne kadar önemli olduğunu orada öğrendim. Ve bunlar sadece işte Kadızade Rumi'nin eserleri. Mesela birisi de Şerh-i Mülahhas fi İlmil Heye, bu astronomiye giriş diye bir eser. Ve bu yani Osmanlılar dönemine dair en çok okutulan astronomi kitaplarından birisi. Yani sadece şeyde değil, Osmanlı'da değil, birçok farklı yerlerde de okutulduğu söyleniliyor. Mesela yine bu işte Gıyasettin Cemşit el-Kâşi'nin eserine yaptığı bir şey var. Yani o bir derecelik bir yayın sinüsün hesaplanmasıyla ilgili bir eser. Yani mesela bunun mesela üzerinde ismi yok ama peki nereden biliyor bilim tarihçileri bunun onun eser olduğunu? Çünkü onun torunu, dönemin en ünlü astronomlarından biri olan Mirim Çelebi o eserden hareketle bir şey yapıyor. Çalışmasında Ceddim işte Kadızade'nin dediği falan söyleniyor. Velhasıl bu diğer eserlerini falan size söylemeyeceğim. Yani herhangi bir ansiklopedi maddesinden bulursunuz ama önemli olan bu seçkin zekanın ortaya koyduğu eserler o fizikle metafizik, Tanrı, evren, insan irtibatını sağlama yolunda o döneminde ve İslam dünyasının diğer yerlerinde okutulmuş. Ali Kuşçu vasıtasıyla Osmanlı tarafından yani kendi memleketinde daha fazla tanınmasına vesile olmuş. Esas önemli olan taraf şu. Şimdi Molla Fenari bilim adamı ve kadılığa atandı ya ve bu da Kadızade Rumi de diyor ki kardeşim eğer siz diyor şey yapacaksanız yani bu iyi bir hakem olmak, hakim olmak, kadı olmak istiyorsanız, iyi bir yönetici olmak istiyorsanız yani matematik, geometri ve astronomiyi kesinlikle bilmeniz lazım. Şimdi dolayısıyla bu mesela pratik medreselerde ilmin misaha yani ölçü bilimi mesela değil mi? Ne kadar önemli bir şey. Hani Platon geometri bilmeyen akademiye girmesin diyordu ya, bizim bu seçkin zekalar Bu aynen geometri ilminin ne kadar önemli olduğunu şey yapıyorlar. Osmanlı'ya, Türk düşünce tarihinde o burhani bilginin, yakini bilginin, çünkü yani problemlerin sağlam çözümünün, kanıtların güvenilirliğinin hiçbir yanlışı barındırmamasının ancak matematikle mümkün olduğunu, geometriyle mümkün olduğunu söylüyor ve şunu söylüyor. Diyor ki eğer göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünmek istiyorsanız bu perspektiflerden haberdar olmanız lazım. Eğer yani hukukçuysanız, fetva vermeniz gerekiyorsa o zaman da geometri bilmeniz lazım. Bunu şunu söylüyorum ben. Diyorum ki o doktora tezinde de demişim. Tekvini Kur'an ve tenzili Kur'an. Bu bizim bilim insanları, işte başta Uluğ Bey olmak üzere Kur'an-ı Kerim'in evrenin yaratılışına dair ayetlerine dikkat ediyorlar ve hatta bu ayetlerin hepsini işte bu şeylerde kullanıyorlar. Eserlerinde de kullanıyorlar ama mesela o Uluğ Bey'in Rasathanesi'nin girişinde her Müslümana ilim talep etmek farzdır diyor ve orada pozitif ilimler kullanılıyor. Yani o Allah'ın evreni nasıl yarattığını görmek istiyorsanız eğer siz pozitif bilimleri, akli bilimleri, evreni anlama ve açıklama çabalarını o evreni Tanrı'nın ayetleri, simgeleri olarak görmekten görmekten geçtiğini söylerler. Dolayısıyla bu seçkin insanlarda yani dinle bilim arasında herhangi bir paradoks yok, herhangi bir çatışma yok. Birinin olmadan diğerinin olmayacağını gayet rahat söyleyebiliyorlar. Eğer diyor bu iki bilme türünü kavranırsa Allah ile insan tabiat ilişkisinin denge unsuru içinde olduğunu ve Tanrı'nın varlığını ve birliğini, evrendeki düzeni kavramanın ve sürekli sorgulama içinde olmanın ve bu dengeyi bozacak bir hareket içinde olmanın hem dünyada hem de ahirette karşılığı olacağını söylüyorlar. Tabii bu teknik, bugünkü bilim tarihçisi arkadaşlardan hareketle bu metinlerin, ürettiği metinlerin bugünkü bilim tarihine ne kattığına dair metinler var. İnşallah onları şey yapacağız. Ama özetle şu, biz artık bu bir Biruni merkeze aldığımız Uluğ Bey ve Uluğ Bey'in rasathanesinde yetişen ya daha doğrusu kolektif çalışan Kadızade, Fethullah Şirvani, Ali Kuşçu gibi seçkin bilim insanlarının Türkistan-Türkiye irtibatının kurulmasındaki seçkin alimler olduğunu söylüyoruz ve Bunların aynı zamanda felsefeyle, kelamla, tasavvufla, özellikle Ali Kuşçu'da bunu daha ayrıntılı göreceğiz bir sonraki videoda, talebesinden hareketle. Bu güzel insanlar açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Mesela Kadızade Rumi Şerh-i Eşkali Tesis adlı eserinin girişinde fizik ve metafizik irtibatını sağlamanız şart. Dolayısıyla kainatın yaratılışını ve sırlarını düşünen filozofların, dini meselelerde fetva veren fakihlerin, devlet işlerini yürüten memurların ve yargı işine bakan hakimlerin matematik ve geometriyi bilmesi şarttır diyor. Bunun aslında bitirmek lazım. Yani o hani geometri bilmeyen buraya bilmesin diyor ya, bugünkü felsefe karşıtlarına ne denir onu da hiç bilemedim ama bu zorunluluk bilimin felsefi, uhrevi ve dünyevi lüzumuna işaret eder. Kadızade'nin bu yukarıda belirttiği ilim anlayışı Osmanlı bilim insanlarının aslında o kuruluş, bilim literatürünün kuruluş aşamasında ki temelini teşkil etti. Modernleşme sürecine kadar kırılmalarla birlikte de aslında devam etti. Bunun için de bilim tarihini bilmek lazım. İşte Fuat Sezgin'i rahmetle anıyorum. Fuat Sezgin vasıtasıyla bilim tarihi yeniden güncellendi. Ama önemli olan bu Rönesans'ın, bilimsel dirilişin, İslam dünyasında işte o Orta Çağ diyor ya Batı, o Orta Çağ'ı karanlıklar çağı olarak falan da tasnif ediyorlar. O tartışmalara girmeyelim ama onların karanlıklar çağı dediği dönemde İslamiyet'in bilim anlamında da aydınlık çağı olduğunu ve o pozitif bilimlerdeki ilerlemelerinin batıya aktarıldığını, işte daha sonra reform, dini yenilenme, ardından işte aydınlanmayı gerçekleştirdiler söylüyorlar. Pozitivist söylem falan da biliyorsunuz. Ama şimdi Osmanlı daha sonra son aşamalarında Mühendishaneyi Berri Hümayun ve Mühendishaneyi Bahri Hümayun'un kuruluşunda bu teknolojik hususları tekrar tercüme etmeye başlıyor. Bu anlamda da Salih Zeki son derece önemli. Başhoca İshak Efendi son derece önemli. Ama biz mesela Salih Zeki hakkında çalışmalar yaptık. Ve matematikçi arkadaşları hep davet ediyoruz. 3 tane matematikçi arkadaşımızla, Taha hocamla diğer bitirdik tezlerini. Şu anda doktora da yapıyoruz. Dolayısıyla biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde İslam Felsefesi bilim dalında felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak bağlamında Doğu, İç Asya ile Ön Asya, Orta Asya'yı, Türkistan'la Türkiye, Atayurt'la Anayurt arasındaki felsefi birikimi ve bunun Bilimsel tezahürlerini bir arada okumaya çalışıyoruz farklı disiplinlerden. Şu anda mesela bir tane siyasi coğrafyacıya, coğrafya mezununa ihtiyacımız var. O hattın, şu haritada gördüğünüz temel İpek Yolu hattının ve diğer o tali iki yolun siyasi coğrafya açısından önemini araştıracağız. Biz Çorum İlahiyat Fakültesi'ne bekleriz efendim. Hepinize esenlikler diliyoruz.